Şimdi gelelim modellerimizi tek tek tanıtmaya. Ben tabii ki kendi favorilerimden <laughs> başlıyorum. E, simli spor kız modelimiz. Gördüğünüz gibi üç renkten üretildi. Rose rengimiz, fuşya rengimiz ve pembe rengimiz. E, her zaman ne diyoruz? Hem şık hem de spor olabiliriz. E, her türlü kıyafetlerle kombin yapabileceğiniz bir model. Bildiğimiz bir spor ayakkabıdan hiçbir farkı yok. Hatta şöyle simlerinin detaylarını da görebilirsiniz şu şekilde. Arka kısmını da göstermek istiyorum. Yani çok beğendiğimiz bu spor ayakkabı modellerinin büyümüş de küçülmüş diyoruz ya, böyle bir tabirimiz var ya, işte onun bir yaş veya bir, bir buçuk yaş arasında uygulanmış hali. Tabanımı da tekrar özellikle göstermek istiyorum. Ee, bu modellerimizin hepsinde üç renk seçeneğimiz oluyor.